Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynuyoruz ama P U B G'de WoW oynuyoruz. WoW sürümünü oynuyoruz. Ee, Skull Ins bir şey bir şey diyor işte. Girelim bakalım nasıl oynuyor. İlk defa oynamıyorum. Daha önce oynuyordum yani. Yani nasıl oyunmuş dedim ya. Şu aga be, tamam yaptım. Bu arada oyunun en iyisi seviye yirmi hep neden oluyor ve A V M yazıyor. Ben P U B G ile daha iyi bir şey bilmiyorum. Yani en fazla on, on dokuz falan kilim olmuştur. Yani gerçek bot gibi elli üç kilim olmadı. Papo! Su. Bom. Bom. Woohoo! Uçuyor. Uçuyor. Havada yumru. Havada yumru. Burasının sonu nereye gidiyor acaba? sekiz yüz metre. Baş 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 baş. Şurada bir şeyler almam lazım, almam lazım, almam lazım. Lan! Kim yaptı lan? Be. Lan neredeler? Bam. Ölme ölme. Uy, ölme lan. Yap. Zu. Zu. Lan bu ne yapıyor? Zu.
Get in the car.
Bum. Uy. Zu. Uh. Adamın tam kafasının ortasından yapıştırdım. Zu. Aha. Malate ne ava. Uy. Aa. Abi. Aga be. Ya aa. Ya abi siz elli seviye misiniz? Sus lan sesi.
Aa! Ben vuracaktım onu. Yok. Yok. Elime kaldı. Belanı vermesin. Ah. Zoom. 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 Ah, mermi yokmuş. Mermi yokmuş. Arkadaşlar benim yemek yemem lazım. Karnım da zaten aç. Merak etmeyin, video tabii ki gelecek. Ah, yine vurulduk. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.